Evet arkadaşlar, aslan duvar lambamızın iç kısmı bu şekilde. Buna şöyle bir led düzeneği yaptık. Değişik bir bağlantı tipi olacak bunun. O zaman hemen montaj haline geçelim. Evet, aşağıda led işimizi hallettik. Adaptörümüzü bağladık. Nereye geldik? Tabii ki de bomboş beyaz duvarımıza. Hemen şu güzelim aslanı bir duvarda görelim bakalım nasıl bir tasarım çıkacak ortaya. Müthiş bir tasarım oldu. Bu aydınlıktaki görüntüsü. Hemen ışıkları kapatıp geliyorum. Işıklar kapalıyken de görüntü bu şekilde. Zaten tasarımlarımız gece lambası olarak tasarlanmaktadır. Aydınlıktaki görüntüden ziyade gece olan görüntü bizim için çok daha önemli tabii ki de. Göz detayları harika. Bu ve bu tarz tasarımlar için sayfamızı takip edebilirsiniz. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.